Give it to me like.
3'te 3 attık efendim. Hepinize selam dostlarım. Ben Beta. Bugün sizlerle efendim neler yapacağız neler. Bugün abi full zırh deşmeli briar yapacağız. Yeni itemlerle sezon 14 geldi bildiğiniz üzere. Sezon 14 itemleriyle briar build yapacağız.
Biliyoruz oğlum.
Keşke bir tık daha yardım etseydim be kankam. Neyse hallederiz biz. Abi ben ormanı dönerken siz de bir like attınız beyler. Like atmak gerçekten önemli bir şey. Sevdiysen like at, sevmediysen dislike. Önerilmesi için beni like atmanı tercih ederim tabii ki. Abone de olun beyler. 500 aboneye gitmemiz lazım. Şu an 200'e yaklaştık. 500 olmamız lazım. Bu benim için büyük bir tatmin edici gurur kaynağı oluyor. Şu an çarp koydum beyler. Lissandra'yı kesmek için. Abim. Vur. Aldık. Güzel bir şekilde başarılı bir gank attık. Şuraya bir bakalım. Burada Shaco almış burayı. Shaco demişim, Pyke. Pyke mı? Peki. Pyke almış buraları. Bizim için orada bir tane free kill var. Şimdi abi Ghost'u basıyoruz. Ghost'u basıyoruz abi. Şuna 1, 2, 3. Of. Of abi çok güzel. Bekle, o gelecek, o gelecek, gelecek o. Şöyle bir şey yapacağız son saniye. Ah be oğlum. İlk item yoğumu çıkmayı planlıyorum ben. Şu an çok iyi başladık beyler. Doğru yerde doğru zamanda oynadık. Abi yeni itemleri şimdi size göstereceğim abi. Bir nevi okuyacağım. Yeni Draktharr tarzı bir şeyimiz var elimizde. Abi haritaya bak ya, ne kadar değişti değil mi?
Aynen.
Şunu bir alalım. Bu Xerath'a var ya, neler yapacağım neler.
Ayıp olmuyor mu gülüm?
Aa, ne yapıyor mid? Ne yapıyor mid? O mid ne yapıyor? Mid yattı aşağı, bekle. Abi haritaya bak ya. Bu nasıl bir büyüklüktür kardeşim daha ya. Adam aldık. Ah öleceğim, öleceğim, öleceğim. <laughs> 5 altınımızı da alalım oradan. Şuna bir şöyle bir son hızda çakalım abi. Hop 5 altın. 1, 2, 3, 4, 5, 6. Şimdi bakıyoruz abi. Lissandra E'sini attı. E'sini atmış bir Lissandra var. E şöyle. 1, 2, 3, 4, 5 olmadı.
Şuradan gidelim abi gene geri. Hızlıca ben ormanı döneyim, level atlayayım. Zed onu keser mi? Kesemez. Üstüne ölecek galiba Zed. Evet, tahmin ettiğim gibi ölecek. Master Yi'ye gidebiliriz. Red aldıktan sonra gitmeyi planlıyordum ama deneyeceğiz. 1, 2. Oo. Doğru yerde doğru zamanda. Şimdi abi 6 seviyeyiz. Youmumuz bitti. Hadi devam. İkinci item olarak Tiamat almayı düşünüyorum. Bunun da verdiği etkilere bakabiliriz burada. Abi saldırılara yakındaki hedeflere 68 fiziksel hasar veriyor. Aktifleştirildiğinde 136 fiziksel hasar verirsin. Bu hasarın canı 30 değerinin altındaki rakibi 204 fiziksel hasar verir. Yani bu ne demek abi? Canı azsa benden kaçamaz. Şuradan kaçacak. Şuradan kaçacak. Ulti. Abi nasıl? Neyse. Halledeceğiz. İzle abi. Aldık onu. Abim W gelmedi, W gelmedi. Yetenek hızı. Yetenek hızı çok elzem beyler. Yeni sezonda yetenek hızı bayağı bir az. Bota gitmeyi düşünüyorum. Direkt şuradan Youmu'yu bastığım gibi yetişirim diye düşünüyorum. Abim aptal mısın ya? Yedim onu. GG. Çok basit. Oradaki farmı ellemeyelim. Çok ağlıyorlar. Lissandra'mız nasıl? Lissandra bizden kaçar ya şu anda. Tiamat çok iyi ya. Aslında Briar'le Tiamat yani çok güzel oluyor. Alan hasarı daha da fazla oluyor beyler. Onu denedim ben antrenman modunda. Abi arkandaki rakibe bile çok fazla vuruyorsun ya. Bakalım abi top lane'e. Top lane'e Mastery biraz güçlü olduğu için pek bakmayalım. Lissandra. Şuraya doğru girerse. <laughs> Bekle. 1, 2, 3, 4, 5. Ya abim ya. Pyke her yerdesin. Çok hızlısın. E'si yok, E'si olmuyor, E'si yok, E'si yok, E'si yok, E'si yok, E'si yok, E'si yok. Aldım. Aldım haini. Şurayı hızlıca ittirelim. Bota doğru gidelim abi. Olabilir. Xerath SC olabilir. Ama bu onu yemeyeceğim anlamına gelmez. Şimdi abi izleyin. Totem. Abi almalıyım. Aldım. Çok güzel bir şekilde aldım. Buradan devam edelim. Pyke'ı boş ver. Lissandra var midde. Bela harita. Gözünüz hep haritada olsun. Bunu her zaman söylerim. Gözünüz hep haritada olsun abi. Mid lane'de Lissandra var. E'sine 60 bir Lissandra var. E'sine 60 bir Lissandra. Ne demek abi?
Swagger down the street with your red lips and funky beat. You Hold your head up to the sky. I'm gonna roll.
Ultisini atmış bir Lissandra ne demek? Ölü bir Lissandra demek. Ultisi olursa olsun.
Siktir lan.
Base'e atalım abi. Merkür çekmeyi planlıyorum. Xerath'ın da script olduğunu düşünüyorum zaten. Şunu almak hedefim de onu alamayacağız gibi ha. Ne dersiniz?
Aynen.
Ya buradan gitmek şöyle yapalım. Böyle çıkalım abi. Şimdi abi izle.
Stop.
1, 2. Ya istediği kadar script olsun. Of. Abi hasara baksana. <laughs> Yeni itemler çok güçlü lan. <laughs> Geliyorum, geliyorum, geliyorum. Şuradan. Aldık onu da. Artık şunu alalım derim ya ben. Abi ejder katili briar. Gördüğünüz gibi. Abi ejderi alma hızına baksana ya. Efsane. Alırım. Alırım Kate'i. Ha, monitör kapandı. Bir dakika, bir dakika. Monitör kapandı.
Seni atacağım ya. Sen çok toy çıktın.
Cici abi. Monitör. Teşekkür ederim monitör bunu yaptığın için bana. Şöyle bir ulti attık abi. O ye onu, ye onu. Yedi onu. Öldü. Abi hasarımı izle. İnanılmaz bir şey ya. İnanılmaz bir şey ya. İnanılmazsın sen şampiyon. Yeni draklarımızın da verdiği şey 75 daha hızlı enerji dolu saldırılarının %75 daha hızlı hazırlar. Ha, 100 ilave fiziksel hasar ve rakibi 0.75 saniyeliğini %99 yavaşlatır diyor. Atılma ve görünmezlik etkileri bak. Atılma var bizde. Görünmezlik yok bizde. Bak şu barda olmalı beyler. Heh bu. Enerji dolu. Kartlardan da ulaşabilirsiniz abi. Şurada, şurada, herhangi bir yerde. Kartlardan bir önceki briar videoma ulaşabilirsiniz. %100 kritik briar yapmıştım. Çok da güzel olmuştu. Tabii bu daha güzel olacak. Şu ejderi alırsak abi. Lissandra orada. Takılsın abi arkada Lissandra. Bunu aldık inceden. Civa yatağı almayı karar verdim ben. Civa yatağı önemli bir şey. Peki. Keseceğim ki size. Red'i bile almaya gitmiyorum. Bakın. Bakınız. Bakınız efendim. Red'i bile almaya gitmiyorum. O çocuklara şöyle bir ulti sallayacağım. Hiç önemli değil. Hiç önemli. Tutsa tutmasa. Tuttu. Tutmaz mı abim? Tutmaz mı abim? Bizi civa kurtardı beyler burada. Fark ettiniz mi?
Aynen.
Bekle abi, şuradan çık ya. Şuradan çık. Güzel bir şekilde killimizi aldık efendim. Gel abi bota. Bota gel. 3'te 3 attık efendim. Mid'e bakalım. Mid lane'de Xerath. Xerath'a. Xerath'a gidiyoruz. Kesinlikle Xerath'a gidiyoruz. Tamam, saldık onu. Bakın şimdi abi. Hiç görmeden atıyorum. AP. Yanlış yere gitti. Bunu da aldık. Bütün takıma mı veriyor bu red'i? Bütün takımda red var şu an ha. Vay be. Pyke var orada. Bir tane Pyke gördüm orada. Beyler 42K ile kol gibi saplamışız. Görüşmek üzere.